Selam canlar, ben Muharrem ve bugün sizlerle beraber Zula oynamaya devam ediyoruz. Bugün mahalle kavgasının ikinci bölümündeyiz. on kişiyiz bu sefer, sanırım diğer videoda on iki kişi miydik neydik? Abi diğer videoda on dört dakikamızı falan aldı böyle herkesi dizmek. Bu videoda Allah'tan yedi dakikayla kurtulduk. Herkes yerinde kalacak, yerinizi unutmayın. Şöyle bir yerinize bakın bakayım.
Tamam.
Ee, bu...
Koordinatları yazın bir köşeye.
Yere yere.
Ha, ben de buradayım.
Ben de şu an tamam iyi.
Abi herkes yerine süre yaptım ben kaç yaptım.
Geçen videoda ben ee, dışarıdan izlemiştim seyirci gibi, jüri gibi. Ama bu sefer ben de dalıyorum. Hazır mısın Tural sen de? Smoke atıyoruz.
Böyle.
Hazırım.
bir, iki, üç.
Hadi.
Attım. Dal dediğimde dalın. Dalın! Allah, vuramadım kimseyi.
Oo!
Smoke içine girin. Çıkan direkt smoke içine girsin.
İlk ben alacağım.
Allah, öldüm.
Burada biri dört.
<laughs> Ha, ben yedim, bana ne, mermiyi ben yedim. Bıçağı ben yedim.
Ee, smoke gitti bir tane. Bir tane smoke gitti.
Sonradan katılım yok.
Mermiyi mi yedim?
Arada smoke içi denk geliyor. Smoke içi, ay smoke dışına çıkınca arada denk geliyor.
Smoke, smoke gitti. Smoke gitti abi.
Sonradan katılmayın.
Smoke ne yapacağız?
Sonradan katılmayın.
Dur abi ne yap? Ne yapacağız?
Biz
Kim vurdu?
Kimler kaldı?
vuralım mı? Biz savaşalım mı beyler?
Hayır hayır, siz savaşın. Savaşın, kazanan puan alacak.
Ha tamam. Sa Psycho sen misin?
Ben kim vurdum? Ya Tarık seni vurdum
Ha,
Girme içeri.
ben.
benim abi.
Beyler girme girme.
E, Zeynep çık dışarı. Çık dışarı, atma smoke.
Bekle Psycho bekle.
Atma smoke.
Ya yedi can kaldı.
Ee, abi can gitti abi.
Psycho bekle. Sen misin? Ha Bayram.
Evet evet benim benim.
Tamam, canınız azmış zaten. Dalın dalın.
Tamam Bayram bekle vurma.
Yarış oyunu seni vurdum diyor.
Tamam bekle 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 bekle. Smoke tamam smoke yapın.
Şşş.
Zeynep sık sen.
Dal.
Ama ben sana seni vurdum diyor.
Zeynep sık sen. Zeynep. Zeynep sık sen. Çık dışarıya.
Base'den çık. Z-
Bir,
Bayram senin can kaç?
Tarık çık oradan Tarık.
Beni vurdular ya.
yüz.
Beni vurdular ya.
Nasıl kaç?
Canım çok az.
Yüz.
yüz tamam ben de yüz o zaman. Haksızlık olmasın da.
Tamam.
Tamam, sa-
Bana
Tamam.
savaşın.
vurdular.
bir, iki, üç. Hadi.
Muharrem abi.
Hareket etmeyin siz. Siz hareket etmeyin. Bekleyin orada. Kapının önünde be- girme içeri.
Hayır.
Bekle kapı önünde.
Evet, bana vurdu. Abi
Tamam.
Aa.
bana vurdular.
<laughs>
Tamam tamam. Tural, Tural kazandı.
Zaten
Bir puan Tural aldı. Geçin yerlerinize, tekrardan dizilin.
Beni vurur musun abi?
Boş ver iPhone'u.
Canım çok az, vurdular orada.
Tamam tamam beyler. Bak ciddiye şey yapalım beyler.
Geçin dizilin yerinize.
Tamam Tarık, Tarık gel Tarık.
Abdülhey geç yerine.
Hadi ben, ben yerimdeyim.
Tarık.
Hadi dikkatli bir şekilde yerinize dizilin. Mesut komiser bir tık sola.
Ya Tarık.
Tarık vurma milleti Tarık.
Tamam oldu güzel.
Hadi beyler kendi yerinde.
babama baba.
Hadi.
Kim kim yet iki, dört, altı, yedi, sekiz,
Dizilin dizilin dizilin.
Bekleyin.
üç, iki.
Bu kim? Burada bir
Abdülhey şu Tarık
İki kişi yetmiyor.
kişi var.
mısın Tarık? Tarık mısın? Tarık ne lan?
Ee, Me- burada Mehmet var.
Tamam tamam Tarık o.
Şey var.
Yağız
İki kişi
Burada Me-
neredesin?
nerede?
Bayram yok, bayram yok.
Mehmet var burada. Burada Mehmet var.
iki, dört, altı, sekiz, sekiz.
Mehmet A F K mısın Mehmet?
Ha geliyor geliyor.
Tamam Mehmet gel.
Ha birisi daha geliyor.
Tamam Mehmet de geliyor.
dokuz, kim on. Tamam on oldu.
Geçin yerinize. Tamam.
Evet.
İlk turu Tural kazandı. Tural'a puanını verdim. Eğer bu turu da Tural kazanırsa video tamamen bitiyor. İki puan alan kazanır. Tamam mı? Hazır mısınız?
Tamam, tamam, tamam.
Tamam atıyorum. Ee, bir de size soru soruyorum.
Okey.
İlk üçe bak, ilk üç puan alan kişiye yüzer adet smoke bombası mı yoksa bir kişiye bir haftalık istediği bir silah mı?
Ya senin gönlün ne isterse ya fark etmez.
Bir haftalık silah.
Ya üç üç olsun aynen.
Bir haftalık silah.
İlk üçü smoke, tamam.
Senin gönlün ne isterse.
Tamam eme ha, ilk üçün emeğini alsın bari. Atıyorum smoke. Tural hazır mısın?
Yani bana atıyor hazırım.
Çek smoke'unu. Çek smoke'unu.
Çektim.
bir, iki, üç at.
Dalın dediğimizde dalın. Dal. Dal.
Ya kim bunu?
Dal. Dal. Ben de hasar yedim smoke'tan.
Burak.
Smoke'tan hasar yemeyen adam kalmadı.
Ulan direkt öldüm.
Smoke dışına çıkmayın, içine dalın.
Of.
He vurdum birine. Yağız'ı vurdum.
Öldüm ya.
Sum elli can kaldı
Oha nasıl lan?
Smoke içine dalın lan.
ya. Resmen.
Neredesiniz?
Katılım yok. Sonra katılım yok ha.
Aa öldüm lan. Öldüm lan.
Ya.
Kim kaldı?
Aa bak.
Kim kaldı?
Serhat, Serhat, Serhat diskalifiyesin, sen niye dışarıda bekledin? Talip, Serhat hazır mısınız?
Serhat mı Talip mi?
Bu kim?
Milleti hayır geçin siz yerinize. Talip'le Serhat, ay Talip'le Serhat diyorum.
Ha.
Talip'le Mehmet geçin. Bak arkanda arkanda arka. Oğlum bir <laughs> ya kö kör körü arıyormuş meselesi bu ya. Heh tamam.
Dövüşü.
Tamam. Şimdi ikiniz V S atıyorsunuz. Anlaşılmazlık olduğu için siz ikiniz kaldınız ya. Başlayın abi. Alan puan alacak. Mehmet vurdu. Tamam, Mehmet puan almıştı.
Bırak, bırak o.
Gene Mehmet almış oldu puanı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tarık.
Geç ha, Mehmet bir puan aldı. Daha maç bitmedi. Geçin yerlerinize tekrar.
Tarık ne yapıyor?
Tarık sen kör cellat mısın kardeşim? Niye uzaktan bakıyorsun?
Bura bura.
Geç. Tamam lan kal burada sen. Smoke dışına çıkanları söyle. Çık lan buraya. Smoke dışında bilerek çıkıp bekleyen falan olursa söyle. Tural hazır mısın? Serhat geç yerine geç Serhat.
Hazırım.
Sen şuraya yapış. Şuraya yapış. Heh tamam.
Evet ama.
Hazır mısın Tural?
Hazırım.
Hayır atma.
Tural çok ileri atıyorum. Birazcık daha yere doğru bak. Şu yere doğru at bak. Şuradan sektir kanka. Smoke, oradan sektir ileri gitsin biraz.
Tamam.
Tamam mı? bir, iki, üç at.
Tamam.
bir, iki, üç dalın smoke'a.
Ver.
Oo, lan tek yedim. Ya şansıma tükürem ya.
Oha.
Ana.
Sonradan katılım yok. Ben içeri girip bakacağım kim hayatta diye.
Aa gittim ben de.
Sonradan katılmayın lütfen. Tural da öldü.
Kanka
Hehe Tural geber. Hehe. <laughs>
Lan ya adam arkasından
kim kaldı?
Dost ateşi.
gitti beni vurdu ya.
Kim kaldı? Burak Oluf'u vurdu.
Girme. Girme.
Serhat
Öldürdüm.
Ya.
Serhat Burak'ı vurdu. Serhat. Serhat da bir puan aldı.
Oo böyle bütün bütün
Bakayım sen.
Serhat canı tam mı Serhat?
herkes bir puan alacak.
Serhat canın tam mı?
doksan dokuz.
Değilse he, tamam. Gel ben seni vurayım da bir canla gene ne olur ne olmaz kaybedersin.
doksan dokuz.
Haksızlık olmasın. Geç sen. Geçin yerlerinize tekrar. Az önceki yerlerinize geçin tekrar bakın. Şu an Mehmet'in bir, Tural'ın bir, Serhat'ın bir puanı var. Aralarından biri puan alırsa e, kazanıyor.
Diyor.
Eğer eğer bir kişi daha bak, onlar o üçü dışında bir kişi puan alırsa maç biter ve
Oğlum e, e, şey
Devam.
o üçü smoke alacak.
üç puan olsun mu?
O yüzden Mehmet, Tural ya da Serhat biriniz puan almazsa başka biri alırsa maç bitiyor.
Hayır be.
Siz üçünüz smoke alıyorsunuz. Ama aranızdan birisi kill alırsa o kişi bir haftalık silah alacak. Tamam mı?
Ama bir sefer puan alan kişi
Puan olsun.
Puan alan, tamam, puan alan kişiye de verelim o zaman.
Yok ya.
Haksızlık olmasın ona da.
Abi üç puan olsun mu?
Şey.
Ben de puan aldım o zaman.
Bir ya.
Hazır mısın Tural?
Üç puan fazla olur.
Çektin mi smoke'unu? bir, iki, üç.
Tamam.
Bakın dal demeden dalmayın.
Dal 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 dal.
Dağda
Allah. Mesut komiser gir içeri Mesut. Mesut Allah tek yedim. Ay tek yemedim.
Çekemedi. Çekemedi.
Tek yemedim.
Ya git
Muhammed bekliyor, Muhammed bekliyor bu arada gördüm.
Oh vurdum.
Muhammed bekliyor köşede. Muhammed bekliyor.
Muhammed dışarıda bekleme.
Muhammed.
Muhammed disqualified. Aha.
Abi nasıl?
E dışarıda bekliyormuşsun.
Katılma.
Gördüm ben seni bekledin.
Sonra katılma bakmayın.
Hayır.
Bu sonra katılıyor.
Abi nerede ya? Durdum ben öyle deyince
Kim bu?
Neyse sen ölmedin mi zaten?
abi.
Tamam sen ölmüşsün.
Öyle ya.
Aa, Yağız kazandı.
Tamam diskalifiye değilsin, ölmüşsün zaten.
Hayır abi öyle
Yağız.
Yağız mı kazandı?
Sen niye kazandın?
deyince durdum ama ya.
Evet.
Aynen.
Evet.
Beş canım var.
Tamam biliyorum da vurdun da diskalifiye olmadın zaten, ölmüşsün.
Beni vursun. Vur vur. Vur vur.
Durdum abi orada. Siz öyle deyince durdum.
Vur Mehmet. Vursana oğlum, beş canım var.
Sen neredesin? Gel buraya.
Ya Muhammed orada bekledin, gördüm seni zaten.
Durup mu öldün sen? Tamam üçümüz, son üçümüz versus atıyoruz.
He?
Son üçümüz versus atıyoruz. Aramızdan kim kazanırsa smoke alacak o da. dört kişiye smoke atacağım. dört kere sekiz otuz iki.
Ay, alamadım bunu ya.
Aa! Ya bence silah vereyim, otuz iki bin Z P ne demek ya?
Hayır ya.
Hayır hayır hayır.
Siz siz tamam tamam smoke, şaka yapıyorum şaka yapıyorum.
Hayır.
Tamam tamam smoke atacağım. Siz bir dizilin, ringi kurun, biz üçümüz versus atacağız. Ringi kurun.
Çağrı
Oha adamlar piramit kurdu. Ne ringinden bahsediyorsun?
<laughs>
Çağrı
Adamlar tamam tamam. Şş, şş, şş. Sayın abi. Bak Yağız bana bakıyorum pis pis, ayıp oluyor. iki bir sıfır dedi başladı.
Hadi lan Yağız abi. Alırsın be Yağız abi.
Ya oha oha.
Hadi.
Ben şahmam ki benim ben kazanmıştım. Bana ne bana ne.
Ole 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 ole.
Oğlum beleşe kazandın. Olup var yürü, sen A F K dururken vurdun.
Ole vur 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 vur.
Aa! Lan sus lan.
Oğlum. Oğlum.
Muharrem
Vurdu vurdu vurdu. Gol attı gol attı gol attı ve gol.
Hayır.
be.
Helal be. Helal lan sana.
Allah pardon.
Gel lan gel gel gel. Gel.
<laughs> Şimdi istediğinizi vurun lan. Bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Oha.
Hayır.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum beyler.
Eyvallah.
Bir dahaki videoda daha çok kişi olmamız dileğiyle, daha eğlenceli bir video çıkması dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Aynen iki yüz kişi.
Hoşça kalın. Bay bay.
Discord'a gelin, Discord'a gelin.
Yes yes.
Lan abone olun lan kanala. Abone olun.
<laughs>
Discord'a gelin.
Kapattım.
Ulan.